Bütün çalıştığım yerlerdeki ilginç, komik ve korkunç anılarımı anlatacağım. Arkadaşlar şöyle bir... Ondan sonra adam üzerime yürümeye başladı. Şöyle bir bana az kalsın dayak yiyordum.
To say that you're fine when you're not really fine.
Bu olay çok utanç verici bir olay. Çok utanmıştım. I don't understand diyorum. Adama dedim ki what? What? <laughs> Tepsiyi fırlattı. Bir erkek kişisi benden büyük ve yüzüme böyle şok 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 diye bağırınca oturdum hüngür hüngür ağla. Ondan sonra Mango'dan bir tane mont, yanında Zara'dan bir tane tişört. Resmen zincirleme hırsızlık yapmışlar. Yasak aşkını aldı muhtemelen. Ve ben de fena bozdum. İyi yapmışım. Kandırmayın. Aldatıyorsan boşan. Derdin ne? Heyecan hoşuna mı gidiyor? Püh. Boynuz devrilsin be sizin. Bana yöneticinizi çağırın. Ama sorun şuydu ki o saatte o mağazadaki yönetici bendim. Selam arkadaşlar. Yepyeni videoyla beraberiz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim çünkü birazdan yemek yiyeceğiz. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün bütün çalıştığım yerlerdeki ilginç, komik ve korkunç anılarımı anlatacağım. Belki bilmeyenleriniz vardır. Tabii ki ben ezelden beri satış danışmanlığı yapmıyorum. Öğrencilik zamanlarımda tabii ki başka işler de yaptım. Ben bayağıdır çalışıyorum. Ben on altı yaşımdan beri çalışıyorum. Şu an yirmi yedi yaşındayım. Yani on bir yıldır farklı farklı işler yapıyorum ve bu işlerde de tabii ki yaşadığım bir sürü anı var. Ve benden de anlatmamı istiyordunuz sürekli. Ben de böyle bir video yapmaya karar verdim. Ve tabii ki sizin sevdiğiniz bir konseptle yapıyorum bunu. Yemekle birlikte yapacağız. Mukbang'li iş yerinde yaşadığım anıları anlattığım bir video olacak. Videoya geçmeden önce aşağıdan abone ol butonuna tıklayıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. O zaman çok fazla bekletmeden videoya geçelim. Şimdi şurada bir yemeğimiz var. Bu sefer bu yemekten memnun kalacaksınız eminim. Biraz parçalayarak açacağım ama uh, aşırı da açım bu arada. Ya şu servis, ben bunları kullanmıyorum ya. Neyse. Ziyan olmasın. Şurada ıslak mendil kullanırız. Tabii Oreo da hemen burada bitti. Oreo Bey, Oreo Bey. Bir bakacağım. Normalde ben tabak kullanmayı sevmiyorum. Tabak kullanmaya gerek yoksa bundan yiyeceğim. Kullanmaya gerek varsa bundan yemeyeceğim. Bunun içerisinde bende belki hiç görmediğiniz bir şey var. Hazır mısınız? Kutu açılımı. Aa, lavaş yiyeceğim. Dumanı tütüyor ama, dumanı tütüyor. Arkadaşlar şöyle bir tavuk şiş var. Bu arada buradan ilk kez söyledim. Umarım güzeldir. Güzel olmasını umuyorum. Bu sanki biraz tabakla yenecek gibi. Şu şurada dursun. Salatamızı da bir güzel açalım. Burada olmazsa olmazımız kolamız da var. Bir yudum alalım. Bu arada tadını aşırı merak ettim. Çünkü neden biliyor musunuz? Ben tavuk konusunda, yani et konusunda falan aşırı hassasım. Umarım kötü değildir tadı. Bayağı da iyi diyorum o. Yani lavaşı şu an çok iyi. Şöyle hemen bir tadına bakalım. Aşırı merak ettim çünkü. Tavuk göğsünden demiştim. Bakalım gerçekten göğüs mü? Çünkü orada birçok seçenek vardı. Tavuk göğüs, but bilmem ne. Ben diğerlerini yiyemiyorum. Sadece göğsünü yiyebiliyorum. Soğanı da sumaklı ama. Aman kimse yok zaten. Üf yiyin. Seviyorum ben. Bir tane yaptık. Aa.
Hmm. Oreo daha iyi anlar şimdi. Ye bakalım. Güzel mi değil mi? Oreo bir şeyi anında yiyorsa o şey güzeldir. Kesin güvenebiliriz. Şimdi yemeye başladığımıza göre anlatmaya geçiyorum. Bu yaşadığım olay ben kaç yaşımdayken gerçekleşiyor? Aa, ben çok yaşlandım. Seneleri hatırlayamıyorum. Ben gençken oldu bu. Gençken benim ilk işte. Bu olay ben UNICEF'te çalışırken oldu arkadaşlar. Evet, çok garip. UNICEF'te ne işim var değil mi? Biliyorsunuzdur ki böyle sokaklarda bağışçı, pardon destekçi toplamak için böyle UNICEF elçileri oluyor. Onlar geziyor. Ve ben o elçilerden biriydim. Elçi değil ya. Ne deniyor? Ne diyordu? Bir şey diyorlardı ona. Elçi değil de o tarz bir şey söylüyorlardı. Kısacası şöyle yapıyorsunuz. Sokaktan geçen insanları bayağı durdurup onları böyle o yardım kuruluşunun destekçisi yapmaya çalışıyorsunuz. Aslında böyle bir şey yapamayacağımı biliyordum, tamam mı? Çünkü biliyorsunuz ki böyle insanlar sokaklarda durduruyorlar ve bir anda bir şey bir şey pıt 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 bir şey anlatmaya çalışıyorlar. Yani bir tık şey gibi, sokakta bir şey satmaya çalışan insanlar var ya böyle satıcılar, aynı onun gibi hani rahatsız edici aslında bence. Ama neyse dedim, paraya ihtiyacım var, gir. Yine bir gün giymişiz biz böyle UNICEF yazılı şeyler, böyle ne derler, yeleklerimiz falan. Takılıyoruz, destekçi bulmaya çalışıyoruz. Benim de girişimim böyle üçüncü haftası falan. Ve şöyle de bir şey var. O sokakta, yani bizim bulunduğumuz sokaklarda yaşayan insanlar da var. Yani o sokaktan geçip evine giden insanlar da var. Ve düşünsenize sürekli insanlar, mesela bir tarafta UNICEF var. Atıyorum yirmi metre sonra Greenpeace var. Bilmem kaç metre sonra başkası var. Biri sizi durduruyor
Pardon, bir dakikanız var mı? Pardon, bir şey anlatabilir miyim?
falan, hani bu tarz insanları durdurup bir şey anlatmaya çalışıyorsun. Sürekli buna maruz kalsan muhtemelen sinirlenirsin aslında. Bu okey bir şey. Bu anlayışla karşılayabileceğim bir şey. Bir şey demiyorum. Neyse işte yine böyle bir gün birine şey yapıyorum, durdurdum, tamam mı? Ve bu arada pardon bir dakikanız var mı diyorum ya. Ondan sonra hayır dese bile öyle onu bırakıp gitmiyorsun. Öyle bir şey yok zaten, öyle bir şey yapamazsın. O sana hayır dedi ya, devam ediyorsun. Soruyla soruyla bağlamaya çalışıyorsun. İnsanları rahat bırakmıyorsun. O yürüyor ya, sen de onunla yürüyorsun. Sürekli biri peşinde böyle ning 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 beraber gidiyorsunuz falan. Neyse gene öyle birini çevirdim, bir gün aynı şeyleri yapıyorum, tamam mı? Ben pıt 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 adamı takip ediyorum falan. Ve adam zaten başta agresifti ama ben hani yapmaya devam ettim bunu. Çünkü yapmam gerekiyor, anladın mı? Ondan sonra ben buna bir devam et, iki devam et, üç devam et. Ondan sonra adam bana bir dön, bir bağır. Yeter ya dedi, bıktım artık dedi. Her gün buradan yürüyorum. Her gün de aynı şeyi soruyorsunuz. Bıktım ya size dedi. Ne istiyorsunuz benden falan böyle, tamam mı? Ondan sonra ay şey kusura bakmayın bilmem ne. Ama adam durmuyor. O kadar artık dolmuş ki ne yapıyorsunuz ya, yeter ya, dilenci misiniz siz? Şöyle de böyle de bilmem ne de falan. Ondan sonra adam üzerime yürümeye başladı. Ben dedim bir saniye, yani şöyle yaptım. Bir saniye hani tamam sıkıntı yok falan filan. Ve adam bir an elini şöyle bir şey yaptı yani. Şöyle bir bana şapalak gel- geliyor geliyordu yani. Hani böyle şapalak geliyordu. Şöyle bir hareketi oldu yani adamın. Ben niye gülerek anlatıyorum bilmiyorum. Çok korkunç ben ama çok da rezil aynı zamanda. Anladınız mı? Rezil de bir şey bence. Hani insanları bu kadar zorlayıp böyle bir tepkiyle karşılaşmak. Ondan sonra neyse o saha temsilcisi geldi. İşte ekipten görevli kişi geldi. O da erkekti, tamam mı? Abi bana bir şey olmadı ama ona az kalsın oluyordu. Sonra o araya girdi böyle. Tam dedi kusura bakmayın bilmem ne falan filan derken sonra ona dokundu böyle ittirdi. Gidin başımdan artık falan diye böyle bir ittirdi. Sonra neyse o saha temsilcisi beni aldı böyle götürdü falan. Az kalsın dayak yiyordum.
How you are. You just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Evet, çok güzel bir amaç için hizmet ediyorlar falan filan ama bu saha uygulaması çok tehlikeli bir şey. Neyse, bu olaydan zaten yaklaşık iki hafta sonra istifa ettim arkadaşlar. Çünkü yapamadım. Yok yani hiç benlik bir şey değil. Dilencilik bana göre değilmiş arkadaşlar. Dilenemiyorum. Kusura bakmasınlar, dilenemedim yani. Yani şöyle söyleyebilirim. Hayatımın en utanç verici bir buçuk ayını yaşamıştım. Bir daha da böyle bir işe girmedim. Yani şimdi de satış danışmanlığı yapıyorum da insanlara bir şey için dilenmiyorum, yalvarmıyorum. Ha, güzel olmuş, olmamış, şunu kombinleyelim, bunu yapalım. Alır almaz okey falan ama burada resmen şunu biliyor musunuz?
İstiyor musunuz? Bağış yapıyor musunuz?
UNICEF biliyor musunuz?
Şurada şu kadar çocuk var, burada bu kadar yardım yapılıyor.
Ay böyle şey gibi resmen ya. Aşağılamak için söylemiyorum ama kordonda oturursun da böyle şey gelir ya satıcıda. Çiğdem yemez misin? Mısır yemez misin? Gül istemez misin? De, şimdi bu da benim McDonald's'tayken başıma gelen bir olay ama bu olay çok utanç verici bir olay. Çok utanmıştım. O yüzden anlatmak istiyorum. Hep birlikte utanalım. Ay bu arada tavuk aşırı güzel. Bir şey güzel olunca onu böyle sade de yiyebiliyorsun. Harikaymış ya. Tavukla ilgili son zamanlarda kötü deneyim yaşamıştım. Bu bayağı iyi geldi. Neyse, on altı yaşındayım tamam mı? Daha ilk iş deneyimim falan ama konunun bununla alakası yok. Tamamen benimle alakalı bir olay. on altı yaşında nasıl çalışabiliyorsun demeyin. on altı yaşında sigorta başlayabiliyor arkadaşlar. Ben sigortamın başlayabileceği yasal yaşa gelince hemen çalışmaya başlamışım. Öyle bir çalışma aşkı benimki. Ya da öyle bir fakirlik desem bilmiyorum. Yabancı müşteri, tamam, benim de İngilizcem var yani. İngilizcem yok değil. Şu zamanki kadar iyi değil İngilizcem ama İngilizcem var. Biliyorum, konuşabiliyorum falan. Bana bir şey soruyor, tamam mı? Bir şey var mı diyor. Bir şey bir şey var mı? Do you have blah blah. Blah blah kısmını şimdi söylemeyeceğim. Sonra söyleyeceğim. Çünkü şu an söylersem gerçekten götü bilirsiniz. Biraz hikaye anlatayım. Adama dedim ki what? What? <laughs> Devam ediyor adam. Do you have blah blah? I don't understand diyorum. Elinde de şu hareket yapıyor işte. Do you have blah blah? Lan diyorum galiba bu peçete istiyor falan. Peçeteyi verdim adama. Peçeteyi uzattım. Adam böyle artık sinir krizi geçirecek adam. Ay çok utanıyorum. Diyor ki no no no. Do you have wet wipes? Dedi. Ondan sonra peçeteyi aldı, anlattı böyle. Üzerine su döker gibi yaptı. Wet wipes yaptı. Ben böyle ha balzamiko.
Ha, balzamiko.
Ve ben gerçekten o zamanlar wet wipes'ın ne olduğunu bilmiyorum. Wet wipes ıslak mendil demek arkadaşlar. Size yemin ederim ki her wet wipes yazısını gördüğümde o anım aklıma geliyor. Hayatımda hiç unutmayacağım bir İngilizce kelime varsa o da wet wipes'tır. Aşırı utanmıştım o adama karşı yani. Bilmemek değil öğrenmemek ayıp. Bilmiş oldunuz benim sayemde. Teşekkürler. Yine McDonald's'ta yaşadığım bir anım. McDonald's demişken oradan devam edeyim istedim. Şimdi bazı hamburgerlerin boyu küçük, tamam mı? Bir tane müşteri double cheeseburger sipariş etti. Cheeseburger ve double cheese siparişlerinde etin ve ekmeğin küçük olduğunu söylüyoruz. Çünkü Türk insanında, yani bizim insanımızda cheeseburger kültürü yok. Çoğu kişi bilmiyor. Hani orijinal McDonald's cheeseburgerin eti ve ekmeği küçüktür. Double cheese olunca da küçük cheeseburgerin iki katı oluyor. Hani ekstra bir büyük olmuyor. Ve bunu her siparişte de söylüyorduk zaten. Hani eti ekmeği küçüktür bunun, bilginiz olsun. Ona da he he tamam deyip geçiyor ve çoğu dinlemiyor, anlamıyor. Ya da o kadar küçük olabileceğini tahmin etmiyor, tamam mı? Yine bir tane müşteri adam double cheese siparişi verdi. Ben de en başta söyledim hani eti ekmeği küçüktür bilginiz olsun diye.
Şu anda hala uyarıyorlar diye biliyorum. Double cheese ve cheeseburger siparişlerinde etin ekmeğin küçük olduğunu söylüyorlar diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Neyse adama ben bunu söyledim. Sipariş hazırlandı. Adam aldı gitti. Ondan sonra tekrar geldi adam. Tepsiyi fırlattı. O sırada da ben vardım. Hani kasasında ben aldığım için. Bu ne ya dedi, küçücük hamburger dedi. Bana kendi hamburgerimi verin dedi. Double cheese'i verin falan yapıyor böyle. Sonra ben adama açıklamaya çalışıyorum. Bak ben size söylemiştim kasada etin ekmeğin küçük olduğunu, cheeseburgerin iki katlı olanı falan filan diye ama ben bunları söylüyorum ya. Adam oradan söylenmeye devam ediyor. Beni ilgilendirmez. Vereceksin, yapacaksın, senin hatan. Adam böyle olayı konuştukça kişisele çevirdi. Yani o standartı ben belirlemişim de, ben yapmışım da, ben önüne vermişim de ya da büyük bir şey ben küçültmüşüm de ona vermişim gibi böyle hani aramızda şöyle mesafe var. Adam yüzüme yüzüme bağırıyor. Bir erkek kişisi benden büyük ve yüzüme böyle şak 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 diye bağırınca ve çok fazla üstüme geldi. O nasıl adam biliyor musunuz? Adam böyle olsa adam o bankodan çıkacak, bana bir tane vuracak. Çünkü hareketler şöyle bana karşı şöyle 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 yapıyor. Ben biraz daha <laughs> ileri gitsem böyle şırak diye tokat yiyeceğim herhalde. Ay niye ben böyle korkunç şeyleri gülerek anlatıyorum bilmiyorum ama adamdan zaten sözlü olarak dayak yedim. Bir de fiziksel olarak dayak yiyordum. Bu kaçıncı benim dayak anım? Ben ne kadar çok şiddete maruz kalmışım. Aa. Neyse müdürüme çağırdım. Memnun Hanım beyefendiye bakar mısınız dedim artık böyle çünkü bittim anladın mı? Tükendim böyle. Ben arkaya hızlı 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 yürü arkaya giderken sinirimden. Hamburgerlerin falan yapıldığı bir alan var. Yanları da böyle metal metal. Bir tane geçiyor. İşte bir tane vurdum öyle. <laughs> Zaten bu tarz yerlerde ya dolaplar ya da böyle metal yerler hep çöküktür. Bilmiyorum, çalışanlar beni daha iyi anlar. Yüksek soğuklukta olan odalar oluyor, soğuk odalar. Orada hep koliler patlaktır. Yumruk şeyi vardır. Çünkü insanlar sinirinden oraları falan yumrukluyor şimdi, yalan yok. Biz de yumrukluyorduk yani. Neyse oraya yumrukladım falan, sonra ben arkaya bir gittim. Ay oturdum hüngür hüngür ağla. Sonra böyle ben ağladıkça artık buranın acısı iyice gelmeye başladı. Buram acıdı, morardı falan. <laughs> Birazcık ben buralarıma zarar vermişim. Benim ağladığım anılar var. Genellikle sinirden ağladım. Ben çok ağlayan bir insan değilimdir iş yerinde de, okulda da, hiçbir yerde. Ağladığım çok nadir birkaç anı vardır. Bu da onlardan bir tanesidir. Hatta bu anlattığım hikaye benim ilk ağlama hikayem. Az kalsın yine dayak yiyordum. Bir de kendime zarar verdim üstüne üstlük. İnsanlarla çalışmak çok zor. Müşterilerle uğraşmak çok zor. Allah bize kolaylık versin. Ben şunu şöyle kapatalım da başına bir şey gelmesin ya. Şimdi bu hikayede yine satış danışmanlığı yaptığım zamanlardan birinde. İsim vermeyeyim neresi olduğunu. Bir tane müşterim var, kadın. Portföy müşterim. Ya portföy müşteri de ne? Sürekli senin ona servis verdiğin, seni arayan, senin onu aradığın, işte özel olarak ilgilendiğin müşterilerin, portföy müşterinde. Neyse geldi, ürün bakıyor falan filan, işte ben şu güzel, şu elbise güzel, şunlar yeni geldi, bunlar cart oldu, cürt oldu falan. İşte birkaç kıyafet, elbise falan verdim, kabine koydum. Kabinde deniyor, çıkıyor falan, işte şu güzel oldu, bu güzel olmadı. Bir tane elbiseyi giyemedi, tamam mı? Önce bir gelsene dedi, ben bunu giyemedim, bana yardım eder misin? Ben dedim okey. Gittim böyle, giyememiş falan elbise, böyle bir sağ olmuş bir sağ olmuş. Elbisenin üstü altı altı üste gelmiş falan, bayağı karışık. Bu arada ben böyle olay çok yaşadım. Hepsi birbirine o kadar benziyor ki. Neyse işte giyememiş. Ben daha çok bir şey yapmaya vakit kalmadan, bir yardımım dokunmadan o şak diye zaten elbiseyi bir çıkarttı orada. Ve sadece yemin ederim altında donu vardı ama çatalı gözüküyordu. Onun dışında zaten hani sanki şey sahilde güneşleniyor da Öyle bir rahatlık ya da evinde öyle bir rahatlık sığmıyor falan şuralara. Tamam, tekrar gideceğiz. Şuralarını falan sığdıramıyoruz. Ben artık şöyle şey oldum. Yardımcı olayım mı isterseniz dedim, hani şurası olmadı da falan. Sonra çıktım, neyse ben böyle zaten bir havasızlıktan <laughs> şöyle bir hava aldım. Dedim az önce ne yaşandı? <laughs> Tıpta ayıp yoktur diye bir cümle var ya, aynısı satış danışmanlığında da geçerli. Satış danışmanlığında ayıp yoktur. Çok samimi ve yakın hissediyorlar herhalde ama biz biraz samimiyeti arttırdık sanırım. Kaç kişinin neresini görmüşümdür bilmiyorum. Bu da böyle bir anım. Bu gözler yine taciz edildi. <laughs> Bu da çok iyi bu arada, şunu bir yiyeyim. Hmm. Bu hikaye ben Plan birde çalışırken gerçekleşiyor. Şimdi ben normal reyonda reyonları falan topluyorum. İşte satışları kontrol ediyorum. Bilmem ne yapıyorum falan. Bir sürü işin başımdan aşkın zaten, tamam mı? Çok şüpheli hareketleri olan ve şüpheli görünen iki tane çocuk vardı. Ama böyle anlıyorsunuz, tamam mı? Bir şey var ama insanları da suçlayamazsın ama ne var bilemiyorsun. Ama böyle temkinli yaklaşıyorsun. Uzaktan herkese haber verip böyle bir tık gözlemliyorsun öyle olduğunda. Böyle birinin sırtında da kocaman çanta var. Çanta birazcık riskli çünkü çantaya her şeyi atabilir. Bir şeyler aldılar reyondan. Böyle şüphelenmeye başlayınca iyice izlemeye başladım falan onları. Birkaç tane daha ürün aldılar falan filan. Kabine girdiler, tamam mı? Kabine girdi çıkmıyor. Maşallah evi evi haline getirdiler ya zaten onlar. Ama onlar farkında değil ki biz onları fark ettik zaten. Gözlem altına aldık seni. Bu gözlerden, Yoncatheblue'nun gözlerinden bir şey kaçmaz.
Eyvah yandım.
Sonra bunlar kabinden çıkıyor tabii, bir de hani askıladığı gibi çıkartmıyorlar ya, böyle bir sürü bir sürü bir sürü ürün oluyor o sırada ellerinde falan filan. Neyse onların hepsini bıraktı. Şimdi verdikleri ürünlerin hepsi tam ama daha da telaşlı olmaya başladılar. Böyle bir şeyi saklaman gerekir de böyle hızlı hızlı veya böyle tedirgince hareket edersin ya, yemin ederim aynı o şekildeydi. Biz de öyle olunca genelde şöyle yapıyoruz. Çıkışta alarmlar oluyor ya, o alarmları öttürüyoruz. Çünkü o alarmını çıkarmış olabilir, kesmiş olabilir. Biz böyle yanımıza çaktırmadan alarm alıp mesela cebimize öttürüyoruz böyle. Biz de onunla beraber geçiyoruz. Öttürüyoruz. Bu da bir gerçektir arkadaşlar. Şüphelendiğimiz insanları öyle öttürüyoruz. Öyle olduğu için hemen güvenliğe haber vermiştik o sırada. Ondan sonra o da onlar çıkarken ne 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 alarmı öttürdü. Pardon dedi, ötüyorsunuz, bir çantanıza bakabilir miyiz? Tavırları direkt şey böyle e, na, neden ki? Niye ki falan böyle e, e, kekeliyorlar falan. Artık en sonunda direnemiyorlar. Mecbur çünkü ya kaçacaklar, başka yerde tutulacaklar ya da bizimkini açtıracaklar ve yakalanacaksınız her türlü. Çantanın içini açıyorlar. Kocaman bir mont var içerisinde. Ama mont bizim falan değil. Ondan sonra bütün şeylerine bakıyor bakıyor falan. Çantanın ön taraflarında bizden çaldığı şeyler var. Takılar falan. O takıları da muhtemelen kabine giderken zaten genelde en basit yöntemdir. Üzerlerine veya böyle ürünlerin ceplerine o takıları koyuyorsun. Bizim takılar vardı ama böyle alarmlı kısımları kesilmiş. Bizden ürün görünce diğerlerine de böyle baktı. Ondan sonra Mango'dan bir tane mont, yanında Zara'dan bir tane tişört. Onun da etiketi falan duruyor. Etiketleri falan olunca da ikinci bir şeyden şüphelendik. Tamam bizden çaldın. Acaba diğerlerinden mi çaldın diye ona da şüphelendik. Resmen zincirleme hırsızlık yapmışlar ya. Ondan sonra baktık bize zaten çaldı. Sonra Mango ile Zara'ya da haber verildi. Sonra daha sonrasında öğrendik tabii ki. Onlar da kamera kayıtlarını bilmem nelerine bakmış. Çocuklar oradan da çalmışlar. Bizden, Zara'dan, Mango'dan başka bir şey var mıydı hatırlamıyorum ama bayağı bir yerden çalıp o çantanın içine koymuşlar. Ama benim en garibime giden, lan sen Mango'dan o montu nasıl çaldın?
Yani bu kadar profesyonel bir iş olamaz. Hadi bizden takı toka çaldın da, hadi tişört de çaldın lan. O montu nasıl çalıp sığdırdın? Hiç mi kimse görmedi? Nerede bu işi nasıl yaptın? Eğer bizde patlamasa belki çantasını alabildiği kadar başka bir yerden de başka bir şey alacaktı. Ama çalmayın arkadaşlar ya. Bir de gençti yaşları. Çok utanç verici bir durum ya. Ve düşünsene o A V M'ye, o mağazaya hayatın boyunca giremeyeceksin. Belki o bölgeye hayatın boyunca giremeyeceksin falan. Çok utanç verici. Yapmayın ya valla. Yine satış danışmanlığından bombastik bir hikaye anlatacağım ama var ya. Bak bu benim suçum değil. En baştan söylüyorum. Bu onun karaktersizliğiyle alakalı bir şey. Benim suçum değil. E bu iki ayrı günde gerçekleşen bir olay. Bir tane adam geldi. Kadın kıyafetlere bakıyor. Hediye alacak, tamam mı? Böyle birkaç bir şeye bakıyor falan filan. İşte bedeni şöyle, boyu böyle, bilmem ne falan derken böyle ona en uygun ürünü bulmaya çalışıyoruz falan, bedenine, boyuna, bilmem nesine göre. Sonra neyse güzel birkaç bir şey bulduk. Hediye paketi yaptım, verdim. Olaydan ne kadar süre geçti tam hatırlamıyorum ama maksimum maksimum bir hafta sonra, bir hafta bile olmayabilir, böyle beş gün falan da olabilir. Bu zaman sonra adam yine geldi. Tabii ki adamı hatırladım yani, hani sayılı müşteri olduğu için. Karısıyla birlikte geldi, işte ürün deniyorlar falan filan, böyle bayağı bir şey deniyorlar. Ben kafamda diyorum ki o bu müşteri bir sürü alıyor, ben artık bunu portföyüm yaparım. Çünkü hep ben ilgilendim onunla. Ondan sonra kasaya geldik, tamam mı? Kadınla adam birlikte kasadalar. Ya salak Yonca, o kadar servis vermişsin, tek kelime etmemişsin. Sen kasada niye boş konuşuyorsun? Yani niye lafı uzatıyorsun, değil mi? Benim salaklığım, niye uzatıyorsun yani? Ama ben de nereden bilebilirim? Şimdi böyle işlem alırken dedim ki diğer tişört nasıl oldu, güzel oldu mu falan dedim. Kadın böyle mal mal suratıma bakıyor. Sonra ben adama bakıyorum, dedim ki şey tişört nasıl oldu, hanımefendi için almıştınız ya. Kadın böyle adama baktı.
Keşke ya kırılsaydı.
Sonra ben şey oldum. He, he.
Ez biraz.
Siz değildiniz o galiba ya. Karıştırdım. Başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Kaynar sular döküldü. Adam da zaten arkadan kaş göz yapıyor. Adamın gözü şey oldu. Sıçtım gibi böyle ne diyorsun gibi bir tavır oldu. Bunlar artık ödemeyi yaptı. Kadın poşeti aldı ve önden hızlıca gitti. Ondan sonra o adamı hiç görmedim. Belki sonradan gelmiştir, belki bana denk gelmemiştir bilmiyorum ama o olaydan sonra görmedim. Ve yüzde yüz eminim ki mağazadan çıktıklarında kavga ettiler. Yani kısacası şöyle arkadaşlar, ben normal kendi karısını alıyor zannediyordum. Çünkü ürünü alırken eşim gibi bahsetmiş. Ben de o kadını aldı zannettim ve çok iyi niyetle nasıl oldu diye sordum ama muhtemelen sevgilisine falan aldı. Yasak aşkını aldı muhtemelen. Ve ben de fena bozdum. İyi yapmışım. Kandırmayın. Aldatıyorsan boşan. Derdin ne? Heyecan hoşuna mı gidiyor? Bu arada böyle o kadar çok olay yaşadım. Sadece ben değil, ben ve bütün satış danışmanı arkadaşlarım o kadar çok olay yaşadı ki bununla ilgili. Hemen bir tane daha anlatacağım. Yine aynı çalıştığım yerde oldu bu olay. Yine bir adam. Hep mi erkeklere denk gelir ya? Bak bu tarz olaylar işte hem sevgilisi hem karısı olan ve işte onlara hediye alanlar, yemin ederim yüzde doksan dokuz erkekti. Hiç kadın görmedim. Bir yüzde birlik kısımda benim görmediğim bir kısımdır. Genelde erkekler yapıyor bunu. Bir tane adam geldi, tamam mı? Hediye bakıyor gene, işte karıma bakıyorum falan filan dedi. Ona böyle çok hızlıca baktı. Şu olsun bu olsun falan filan diye bir sürü böyle ürün seçtik. Böyle bu arada telefonu eline aldı. Telefonla konuşarak ayıralım dedi. Bir tane daha hediye alacağız dedi başkasına. Ha dedim kime alacaksınız falan filan. Sevgilime alacağım dedi.
Topla kendini, bırakma öyle.
Bunu bildiğiniz açık bir şekilde söyledi. İlk başta karısını aldığını söylemeseydi ben hani evli değil de sevgilisi var zannederdim ama adam bayağı utanmaz bir şekilde sevgilimi alacağım dedi. Beşir oldum ya. Bütün olayları bilen ama kimseye söyleyemeyen insana dönüştüm. Bu arada karısını alırken bayağı böyle hızlı bir şekilde aldı. Çok düşünmedin ama sevgilisini alırken sevgilisini aradı. Özellikle dedi işte nasıl olsun, şöyle giyer misin, işte şöyle askılı giyer misin, böyle boyda giyer misin, şöyle kalıpta giyer misin falan diye bayağı sordu sordu sordu. Ona güzelini aldı yani onu onun istediğini beğendiğini aldı. Ondan sonra neyse ben onları sattım yolladım. Böyle de bir pişkinlik adamdaki. Yazık ya, belki çocukları var, belki çocukları da yoktur bilmiyorum ama bu kadar açığını gerçekten ilk kez o zaman yaşamıştım. Boynuz devrilsin be sizin. Satış danışmanlığında daha çok hikaye varmış bu arada arkadaşlar galiba şu an hani düşündükçe öyle geldi aklıma. Gene satış danışmanlığı bir markada. Bir tane kadın geldi. Bir tane pantolon almış yeşil renk ve diyor ki bu üründe deformasyon var. Bunu değiştirmek istiyorum. Ürüne bakıyorum. Allah Allah diyorum, niye bu kadar böyle eski duruyor? Rengi solmuş. Tamam diyorum, fişinize bir bakabilir miyim? O diyor ki fişim yok. Dedim ne zaman aldınız? Geçen sene falan aldım. Ben dedim ki ha o zaman dedim hani bir sene içinde aldıysanız yani bir sene olduysa incelemeye yollayabiliriz. Değişim iade yapamayız. Kadın orada bir zaten ayar kaptı, tamam mı? İşte bunun rengi solmuş, nasıl değişim yapmıyorsunuz? Baksanıza ne hale geldi pantolon falan. Ama arkadaşlar size yemin ederim ben bu arada müşterinin yanında olan taraf benimdir. Gerçekten bir sorun olsaydı şu an size sorun var derdim. Gerçekten üründe sorun yoktu. Ürünü kullanıma bağlı olarak hani kendisi çok yıkamış artık ve kendisi her tarafını lekelemiş, mahvetmiş, çok kullanmış yani anladınız mı? Gerçekten çok kötü durumdaydı. Kadın kabul etmiyor. Yok diyor, değiştireceksiniz. Böyle mi sizin markanız? Şöyle mi sizin markanız? Ben dedim ki yani bundan başka yapılabilecek bir şey yok. Kısacası böyle söyledim. Kadın da neyse ık etti, buk etti. Sonunda incelemeyi kabul etti. Sonra müdürüm geldi. Müdüre gösterdim falan. O da aynı şeyleri söyledi. Sonra neyse inceleme yolladık falan. İncelemede tabii ki kabul etmedi. Çünkü bu müşteriyle alakalı bir durum. Zaten ürün bırakın bir yılı, bir yılı da geçmiş. Bir buçuk yıla yakın falan olmuş ürünü alalı ve ürünlerin inceleme süresi bir yıldır. Yani bir marka sana bir yıl garanti veriyor. İşte bu üründe deforme olmaz, işte bu üründe bir sıkıntı olmaz, işte atıyorum kendi kendine yırtılma, yırtılmaz, dikişleri sökülmez diye sana bir yıl garanti veriyor. Bir yıl sonrasında zaten kullanıma bağlı olarak o ürün kötüleşecek. Tişört alıyorsun ama bu tişört beş yıl boyunca aynı şekilde zaten duramaz. Hani duruyorsa da belki marka der ki beş yıl inceleme garantim var. Öyle güveniyor olabilir kendine. Ama en lüks markaların bile maksimum bir yıldır. Her mağazada aynıdır yani. Bir yıldan fazlası olmaz. Sonra neyse en son aradık dedik böyle böyle hani işte ürününüz onaylanmadı, gelip teslim alabilirsiniz falan. O gün de ben varım vardiyada ya. Yani var ya illa bana denk gelecek değil mi? İlla bana denk gelecek. Kadına verdim ürününüzü buyurun falan filan. Kadın tekrar ürünü çıkarttı. Nasıl kabul etmezsiniz de böyle mi yapacağınız, işte siz böyle markasınız, siz şöyle markasınız, siz şöylesiniz, böylesiniz, kabul etmiyorsunuz, bilmem ne yapmıyorsunuz falan filan. Ben de hani açıklamaya çalışıyorum tabii ki sakinliğimi koruyup diyorum hanımefendi hani bizim yapabileceğimiz bir şey yok, incelemeden onay gelmedi. Ürününüz zaten bir yıldan da fazla olmuş. O yüzden hani bu garanti kapsamı dışından çıkıyor. Üründe de kullanıma bağlı olarak bu hale gelmiş. O yüzden hani yapabileceğiniz bir şey yok falan filan. Sonra kadın Ona bir cinnet havaları geldi galiba. Bu arada kadın şöyle bir kadındı, onu bir anlatayım size. Kadın böyle sakin sakin anlatmaya çalışıyor gibi bir anda yükseliyor. Şöyle bir sinirlenme grafiği yok kadında. Şöyle bak. Bu şekilde gidiyor, tamam mı? Kadın böyle birden pik yaptı. Aldı böyle ürünü, attı böyle. Böyle başladı. Verin makası keseceğim. Böyle iş mi olur? Yapacağınız işi de sizin de şöyle. <laughs> Ay kadın nasıl ama böyle var ya çıldırdı. E benim artık dilimde tüy bitti. Kadın en son şeye döndü böyle. Biraz daha alça ortalara döndü. Dedi ki bana yöneticinizi çağırın. İşte o kutsal cümle geldi. Ama sorun şuydu ki o saatte o mağazadaki yönetici bendim. Hani hep şey mimleri vardır ya, yöneticinizi çağırın demişlerdir ve o sırada kadraja giren bizim gotik müdür. Ben böyle yönetici benim. Kadın neyse allem ettim, kullem ettim, bullem ettim. Sürekli artık şey aynı cümleleri tekrarlamaya başladım. Şikayet edeceğim sizi falan diyor tabii o sıralarda. Edebilirsiniz, şikayet kanallarına yapabileceğim bir şey yok falan filan falan derken kadını sonunda yolladım. Ama en güzel an benim yönetici benim dememdi. Bak çok severim. Böyle şeyler olduğunda bu cümleyi kurmayı çok severdim. Çünkü ben insanlarla bakın gerçekten çok düzgün konuşurum. Gerçekten çok düzgün konuşurum. O yüzden bana yok yöneticisi çağırın bilmem ne dediğinde ben direkt yönetici benim. Böylelikle gotik yönetici Yoncatheblue bir sorunu daha çözdü ve üç evetle müşteriyi uğurladı. Yemeğimiz daha bitmedi. O kadar çok sohbet ettik ki ben ara ara yemeği yemeyi unuttum. Bu arada şu kadar bir yemeğimiz kaldı. Aklıma gelen hikayeler bu şekildeydi. Aslında baya baya bir anı var ama benim anılarım genellikle arkadaşlarımın hafızalarında kayıtlı. Benim çünkü hafızam çok kötü. Eğer bu seriyi beğenirseniz size part iki, part üç, part dört, part beş baya bir seri yaparım. Eğer bunun seri olmasını ve devamını gelmesini istiyorsanız, daha fazla anı anlatmamı istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Çünkü yorumlarınızı ciddiye alıyorum. Yorumlarda dediklerinizi de yapıyorum. Videoyu beğendiyseniz dediğim gibi yorum yapmayı, like tuşuna basmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sizleri öpüyorum. Bye.